E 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 El ele el el ele el ele el ele el ele ele el elle el elle el ele ele elle el ele ele el ele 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 elle elle. Hani şuraya okudun mu?
Hı hı.
E la ela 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 la la le av ela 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 la le av av ela av.
Hayır. Al.
Av la le av ela la le av av ela av la le av elle al el ele al.
Evet.
Al el al el ele la le el ele.
Lale.
La le ela el ele.
Hı hı.
Ela av la le av ela la le av la le la le av.
Evet.
Altıncı da şuraya var le. Kek la la le kek av la le kek av. Lale de şu kızın adıydı, Ela da bu. Şurada mıyız?
Hı hı.
La le kek ki kek le ke lek kelek al ela kek av ela kelek.
Hayır.
Kele
Kek.
Kek le ke Lek, av. Lale, ke, ke, lek, av. Ela, kek, av. Kalk, kalk.
Hı hı.
Ela, kalk. Kalk, ela, kalk. Lale, kalk. Kalk, lale, kalk. Ela, kalk. Lale, kalk.
Hı hı.
Hani bunda da ela, kalk, lale, kalk varmış. Şunda mıyız?
Evet.
8. sayfada.
Hı hı.
Keklik. Keklik.
Hı hı.
Hani kekliği hangi fasikülde öğrenmiştik?
İyi, iyi fasikülünde.
Kekik. Kekik.
Keklik.
Keklik.
Tamam. Tamam kızım dur.
Ali. Ali.
Açacağım.
Ali. Keklik. Av. 2. Keklik. Av. Av. Ali. Av. Kel. Kel. Keklik. Av. 2. Keklik.
2.
2. Kel.
Hı.
Keklik. Av. Ali av.
Aferin.
9. sayfada şunlar.
Hı hı.
La, le, il, ke, ilke. La, le, ilke. La, la, le, ilke, la, le, ek. Şurada mıyız?
Yukarıda.
Şurada.
Hı hı.
2. Lale, ek.
Basma.
İlke, 2. Lale, ek. Ali, lale, ek.
Ek değil.
Ak, av.
Hı.
Böyle yanlış yapmıştım eskiden. Öve eklerinden.
Hı hı.
2. Lale, av. Ali, 2. Lale, av.
Çekiyor mu anne?
Hı hı. 10. sayfayı aç. Burası. Devam et.
Kel. Keklik. Ale. Kel. Kel.
Anne.
Kek. Ali. Keklik. Kel. Kel. Keklik. Kel. Ali. Keklik. Le. Ke. Li. Le. Ke. Li. Kek. Le. Ke. Li. Kel. Keklik. Ke. Le. Kel. Le. Ke. Le. Ke. Li.
Hı hı.
E. Lek. Elek. Anne bu elek mi?
Hı hı.
Elek. Le. Ele. Çok yaşa. Ele. K.
Birlikte. Devam et.
K. An. Kan.
Hı hı.
Kan. Kan. İle. Ekin. Anne şu ekin, şu kan değil mi?
Hı hı.
Neredeyiz, burada mıyız?
Hı hı.
Ekin. El. Ele. K. Kan. Kan. E. L. E. Lek. Le. Elek. Le. Na. Na. Ne. Na. Ne. Ele. Ele. Na. Lan. Nalan. İle. Nil. El. Ele. Na. Lan. E. Lek. Le. Elekle.
Hı hı.
Burada mıyız anne?
Evet.
Na. Ne. Ele. Burada hiç nane elemiyorlar. Nasıl nane?
Evet, çizmemişler onu. Devam et.
E. Kin. İle. Nil. El. Ele. Ekin. E. Lek. Le. Na. Ne. Ele.
16, 10.